Selam arkadaşlar. Alımcı Oto'dan herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Allah kaza bela vermesin. Arkadaşlar, bugün dükkanımıza gelen bir arkadaşımız var. Peugeot üç yüz yedisi var. Aracımıza ön kafa ayarı yapacaktık. Kafa ayarı ne diye soran olursa arkadaşlar, aracın ön kısmını gösteren çamurluk, tampon bağlantı yerlerine biz kafa ayarı diyoruz. Evet, bu aracımız Honda Civic. Bu da ufak bir kazası oldu. Boyaya girmeden önce biz bu şekilde böyle bir açıklarını, tampon açıklığı, far açıklığı, kaput açıklarını ayarlıyoruz. Ve bugünkü olayımız da Peugeot aracımız. Evet, biz bu aracı tamponunu sökmeye başladık. Ama arkadaşlar böyle bir işçilik olmaz ya. Ya buranın tamponun braketi var arkadaşlar. Tampon braket diye bir şey var. Fabrika bunu niye yapmış? Gavur bunu niye yapmış? Ama bizim Türk insanoğlumuz buradan vida atmış, buradan vida atmış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu vidalara bakar mısın? Şöyle bir banta, şunlara bir bakar mısın ya? Böyle bir işçilik olur mu arkadaşlar? Tampon normalde içeriden kaynak olması lazımken bunu buradan kaynatmışlar ve civata atmışlar arkadaşlar. Ben bu tamponu sökmek istedim kafa ayarı için. Sökemedim arkadaşlar. Şu macunlara bakar mısınız? Şunlara. Bunlar buradan çıktı. Tamponu çekiyorum çekiyorum. Tampon çıkmıyor. Meğerse burada şey varmış. Civata varmış. Görüyorsunuz değil mi? Böyle bir işçilik olur mu ya? Nalet olsun böyle ustalara usta. Arkadaşlar böyle işçilik yaptırmayın ya. Kurban olayım yaptırmayın ya. beş lira fazla verin. Arabanızı bozmayın ya. Bu arabanın değeri yetmiş seksen milyarsa bu araba elli bin liraya satılıyor ya. Niye? Yıkık gösteriyor ya. Ya arkadaşlar şu işçiliğe bakar mısınız ya? Şunlara bakar mısınız ya? Ya braket diye bir şey var ya. Braket, braket. Bunun adı braket. Bak arkadaşlar bunu. Tampon buraya geçer ya. Güzelce brakete geçer oturur ya. Madem oturmuyor. Tamam, tamponu yan sanayi aldınız. Çamurluk yan sanayi, farı yan sanayi. Vida atacağınız yere silikon atın arkadaşlar. Siyah Dyson silikonlar var. Sapa sağlam torunlar ya. Bu vida atılır mı ya? Bir dahaki sökeceğiniz zaman Allah'tan ki hadi başka bir şey oldu. Arabanıza radyatör oldu, e, patladı. Radyatör sökeceksin ya da farı sökeceksin. Tamponu sökmek için ne olacak? Tamponun boyası çizilecek ya. Sökme takma üç yüz beş yüz lira para gidecek tekrar ya. Şuna bak ya. Şu vida burada atılır mı ya? Buraya atılır mı arkadaşlar ya? Şöyle bir şey atılır mı ya? Şuna bak ya. Allah Allah. Yeter artık arkadaşlar ya. Lütfen ya, arabanızı üzmeyin arkadaşlar. Arabanıza bakın ya. İyi araştırın. Çevrenizde iyi ustalara bakın. Bana gelin ya da Ahmet'e gidin demiyorum ya. Arabanızı iyi araştırın arkadaşlar. Buna da mal veriyorsunuz ya. Para veriyorsunuz ya. Dünyanın parası veriyorsunuz ya bu araba almak için ya. Sonra geliyorsunuz, karşılaştığımız noktaya bakın arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar.
Biz çok şükür elimizden geleni e, alımcı oturarak yapmaya çalışıyoruz. Böyle bir şey de görmedik. İlk defa böyle başımıza geliyor. Allah'tan ki akıllı vidayı icat etmişler. Bak bak arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Davlumbazı tutturmak için, bak davlumbazı tutturmak için çamurluktan davlumbaza vida atmışlar ya. Ya böyle bir şey var mı arkadaşlar? Bu saçmalığa bakın ya. Ben kendimi övmüyorum arkadaşlar. Tamam, tampon oturmayabilir, kazalı olmuş olabilir ama ben bu vidanın yerine ben buraya silikon sıkıyorum. Bak braketin oraya silikon sıkıyorum. Silikonu sıktıktan sonra bantla güzelce yapıştırıyorum. İstediğin zaman da o maket bıçağıyla ya da bizim boyacıların kullandığı çelikle tekrar kesip çıkartabiliyorsun. Tampona zarar vermeden ya. Millete bak ya. Millet böyle bir işçilik yapıyor ya. Buna nasıl kafa ayarı yapacağız? Nasıl yapacak? Ne oldu? Gitti şimdi. Tampon bozuldu. Boyası da gitti. Şey de gitti. Ne olacak? Tekrar tamir parası verecek arabanın sahibi. Allah'tan arabanın sahibi de gördü bunları. Yanımızda şu an arkadaşımızda. Bir şey demiyor. O da gülüyor abi, ne yapsın ya? Gülüyor sadece. Taze gülüyor arkadaşlar. Böyle bir dünya yok ya. Aha bak bu aracımız kazalı. Önden ufak bir kazası vardı. Ayarını kayarını yapacağım. Boyaya girmeden önce bunlar ayarlanır arkadaşlar. Bunlar ayarlanır. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar ayarlanacak. Bu açıklıklar ayarlanacaklar arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu açıklıklar ayarlanması lazım. Vuracağım yere vuracağım. Kıracağım yere kızacağım. Çekişeceğim yere çekişlemem lazım. Ondan sonra bu arabayı tekrar boyacıya göndermem lazım. Bu arabanın bu şekilde ayarını kayarını yapmazsam boyadan geldikten sonra bu aracı ben nasıl düzelteceğim? Boyası bozulacak arkadaşlar. Yok akıllı vida sıkacağım, yok silikon, öyle şey olur mu ya? Bu başta ayarlanır ya. Bunu başta yapacaksın ya. Bu şekilde arkadaşlar. Bir şeysi yok bu aracımızın. Ön panelinde var bir sıkıntımız vardı, onu yapacaktık. Mevzu o değil gerçi arkadaşlar da mevzu bu ya. Böyle bir işçilik olur mu ya? Şuna bak arkadaşlar ya. Allah'ını seversen şu işçiliğe bakar mısınız ya? Böyle bir işçilik var mı ya? Böyle bir bak, alttaki demire bak arkadaşlar, demire demire. Görüyorsunuz değil mi? Şuna bak ya. Şuna bak ya. Ya bunu silikon tutar mı ya? Tampon braketin kenarı silikon tutmaz ya. Oraya kaynak metal demirle kaynak yapması lazım tamponcuya. Altıya, tamponun altına öyle bir malzeme koymuşlar. Yeter Allah'ım ya. Ben ne bileyim ya. Herkes kendini yapar usta. Kimseye bir şey yapmaz. İyi işçilik yaparsan adam Allah razı olsun der. Kötü işçilik yaparsan ana avrat küfür eder abi. Biz anamızı, avradımızı, namusumuzu sokakta bulmadık arkadaşlar. Hiç kimse kusura bakmasın. Benim bir emeğimin hakkı var arkadaşlar. Emeğimin hakkını verirseniz yaparım. beş liralık işi ben üç liraya asla yapmam arkadaşlar. Bir insana beş liralık işe üç lira yap diyorsanız usta buradan çalar kardeşim. Emeğinden çalar, malzemeden çalar, her şeyden çalar. Siz ne yaptınız? Kar mı zannediyorsunuz? Kar değil aslında arkadaşlar. Bu zarar.
Bu çalma olayı her yerde var. Her sektörde var. Yeter ki hakkını verin. Adam gibi adam ustaya gidin. Hakkını verdikten sonra usta da yapmasa o zaman o ustanın ağzına sıçın. Açık konuşayım, ağzına sıçın. Arabanızı almayın. Gerekirse kafasını gözünü kırın ya. Adam gibi işçilik yapsın ya. Parasını verdiyseniz. Parasını vermediyseniz, üç yüz liralık iş verdiyseniz üç yüz liralık işten hayır gelmez. Zaten kendini bilen bir adam da beş yüzlük işe de üç yüzlük işi yapmaz. Ben yapamam arkadaş, beni kurtarmıyor der, çeker gider. Getir abi getir abi ben yaparım derse aha olacağınızı gördünüz. Ben bir şey demiyorum ya. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Karar takdir sizin. Allah'a emanet olun, saygılarla.